Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Clutch the Speed oyununa gireceğiz. 3 saat önce geldi. Ben de daha yeni gördüm. Hemen indirdim. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, böyle bir Tofaş'ımız var. Böyle bir Peugeot'umuz var. Böyle bir Mini Cooper'ımız var. Volkswagen Golf'ümüz var. Audi var. Bu ne? BMW'miz var. Togg'umuz var. Mazda var. Nissan var. Dodge Challenger var. Lamborghini var. Nissan Skyline var. Supra var. Nissan GT-R 5'e benziyor. Evet, bu da son olarak Mazda RZ7. Bu arabanın markasını bilmiyorum arkadaşlar. Gelin isterseniz başlayalım. Şimdi karlarla seçelim. Karlar haritayı seçelim. Arkadaşlar linkini verebilirsem yorumlarda paylaşacağım. Of, çok güzel gidiyor. Şu tırları arıyorum. Aynı içlerinden geçebiliyoruz arkadaşlar. Onda tırları arıyorum. Aa bak o tır. Oy. Baksana oğlum. Ne kadar güzel oynuyorum lan. Aa! Lan Turan oldu. Abi ama çekilin ama da öldüm. Neyse arkadaşlar devam edelim. Aa bak kamera da varmış. Uy. O ne bak oğlum. Pembe pembe. Bir de farlarımız da farlarımız da yanıyor. Ben nasıl çarptım lan? Hop ana. Ama bu oyun biraz zormuş. Bir tık zordu ama araba sen nasıl gidiyorsun? Neyse boş ver. Neyse devam edelim arkadaşlar. Uy. Ha bak o tır vardı bak. O tırı karıştırıyorum işte. Arkadaşlar bu arada bu o tır hızlı ve öfkeliden yapılmış. Bakın bir tane tır. Ne atıyor? O yapmak için bayağı fazla cesaretli olmamız gerekiyor. Bakın. Aa yaptım. Ne oldu lan? Hop. Bizim Tofaş'ımız var oğlum. İyi ki Tofaş vermişler ha. Ben Lamborghini falanla başlayacağımı zannettik ya da o en pahalı arabayla başlayacağımı zannettik aldık arkadaşlar. Ben Togg'u almayı düşünüyorum. Togg güzel araba. Ay canına oğlum, çok güzel oyun ama. Eğlenceli.
Aa, ben nasıl vuruyorum? Dönerken vuruyorum. Neyse. Hop dön. <laughs> Bunun barı farklıydı. Değiştirmişler. Farklı bar koymuşlar. Onun yerine motor koymuşlar. Oyunun kalitesini getirmiş yani. İyi kalite yapmışlar arkadaşlar. Tamam. Hop. La. Hop. Bakın ne güzel sahipliği. Gelin lan. Hadi gel gel gel. Abi şaka yaptım. Şu an en büyük rekorum bu olabilir herhalde. Abi bak o motoru şeyi görmedim. Arabayı görmedim. Ben de motora alışmışım arkadaşlar. Motor videoları izliyorum. Öylece. O, bu çok güzel bir de Tofaş. Ana nasıl can yemedim lan? Ha? Bas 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 bas. Oğlum çok eğlenceli oyun ya. Hadi be. Şu an abi ama grup, grup şekilde olmuşlar. Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor ya? Neyse garaja girelim. Bak bunu bile alamıyoruz. Bak Tofaş'ın 90 hızı var. Pekuat'ın 95. Bakın Mazda. Hazda mı ne? Bakın. Ben bunu zannetmiştim ilk arabamız bu diye. 250 hız var. <laughs> Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar bu arada süspansiyon olmuş. Süspansiyonu geri getirmişler. Böyle ön süspansiyonu biraz altı indirmişler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bay bay.